Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıyamet yaklaştı ve kamer ay yarıldı. Peygamberi yalanladılar ve nefislerinin arzularına uydular. Halbuki mukadder olan her iş yerini bulucudur. Celalim hakkı için onlara ibretlerle dolu haberlerden öylesi geldi ki onda kendilerini küfürden men etmek için nasihatler vardır. Bu tam bir hikmettir. Fakat onlara o korkutucu haller fayda vermiyor. Öyleyse onlardan yüz çevir. O gün ki o davetçi İsrafil onları nefislerce kendisinden nefret edilen, ihtimal verilmeyen ve inkar edilen bir şeye hesap yerine çağırır. O gün gözleri korku içinde baygın olarak kabirlerden çıkarlar. Sanki onlar yayılmış çekirgeler gibi. O